Selam. Bugün stickerları yapıştırıyoruz. Burada böyle BCK ile küçük stickerlar var. İlk bunu yapıştıracağız. Bu da benim kuzenim. Kuzenimle <laughs> yapıştıracağız. İlk olarak zaten dün bunları yapıştırmıştım. Size söyledim. İlk Icardi'yi yapıştıracağız. Kuzenimle çekiyoruz bunu. Sonra böyle Icardi'yle böyle. Şimdi yapıştıralım. Ben yapıştırıyorum bunu. Böyle yapıştırdım. Bence çok güzel oldu. Bu arada ben Beşiktaşlıyım. Sonra bu kartalı yapıştıracağız. Şimdi kuzenimle çekiyoruz. Çektik. Yüzüm gözükmüş olabilir.
Bekle bekle bekle.
Bakmayın. Neyse. Yapıştırıyoruz kartalımızı da. Yapıştırdık. Immobile'nin yanına yapıştırıyoruz. Şimdi bunu yapıştırıyorum. Kuzenimle çektik. Böyle. Bu arada gri kapşonlu olan ben. Kapşonlu derken üstlü olan ben. Sonra Rafa Silva. Rafa Silva'yı da çektik. En son kuzenim bir çekti var ya.
Yapıştır.
Göremezsiniz. <laughs> Neyse bunu da yapıştırıyoruz. Bunu da kuzenim yapıştırıyor. Böyle. Şimdi yine Rafa Silva. Çok güzel bu Rafa Silva ya. Böyle Rafa Silva'mız var. Bunu da kuzenim yapıştırıyor. <laughs> Ve son olarak bu.
Ama çok ses çıkarma.
Bunu işte kuzenim cart diye bir çekti. <laughs> Göremezsiniz. <laughs> Gözükmemiş herhalde. Bunu da böyle bunun yanına götürüyoruz. Şimdi böyle oldu. Icardi. Bunun adını bilmiyorum. Bunun da adını bilmiyorum. Rafa Silva. Rafa Silva. Bunun adını bilmiyorum. Kartal ve Immobile. Yeah. Böyle işte.